Merhaba arkadaşlar, ben Füsun Elbaş, kanalıma hoş geldiniz. 2021 Mart ayı burç yorumlarınızı anlatmaya çalışıyorum. Yay burcu ve yükselen yay olan arkadaşlar, Mart ayı burç yorumlarınızda bu ayın içerisinde gerçekten çok büyük bir fırsatı kaçırmak durumuyla karşı karşıya kalacaksın olarak gözüküyor. Bu yüzden durum neyse tekrardan gözden geçirmende fayda var. Aslında aradığın cevap burnunun dibinde. Belki de bu fırsatı kaçırmamak için sana teklif edilen yardımları kabul etmen gerekmekte. Gerçi yardım tekliflerini düşünürken dikkatin dağılabilir ve kendini kapana kısılmış da hissedebilirsin. Ve senin hatan sende olmayana odaklanmakla elinde olan şeylerin kıymetini görmüyor olman sevgili yay ve yükselen yaylar. Odaklanmanız gerekiyor. Elinizdeki enerjiyi ve zamanı işe yöneltmen gerekiyor. Lider konumuna geçmen için bu büyük bir rol oynayacak bu durum. Bu konuda uzman birinden de aslında yardım alırsan gerçekten lider konumuna geçecek olaraktan gözükmektesin. Aslında siz kendinizi ve yeteneklerinizi ciddi anlamda çok hafife alıyorsunuz. Yapabileceğinize ve başarabileceğine inansanız aslında hiçbir problem kalmayacak. Çünkü sizler iyi huylu, doğayı seven, etkileyici bir kişilik olarak gözüküyorsunuz. Kabiliyetlerinizin farkına varırsanız özgüveniniz de artacak. Çekici, sıcak, akıllı, zarif, yetenekli, aktif ve en önemlisi ikna kabiliyetiniz çok yüksek. Başaramayacağınız hiçbir şey yok ve olamaz da. Bu yüzden sevgili yay ve yükselen yaylar, başkalarının ne düşündüğünü ya da ne söylediğini bu kadar önemsemeyin. Sizi kıran ya da yanlış yargılayan insanlarda sevgiyle uzaklaşın. Yaptığınız ya da yapmadığınız şeyler için önce kendinizi affedin. Hayatına mutlu devam etmek istiyorsan eski affedemediklerini geride bırak. Çünkü bu aralar çok fazla geçmişe takılısın. Hatta bu durumu birazcık abartıp geçmiş zaman reenkarnasyonları ile ilgili kafanda deli sorular oluşmaya başlamış.
Geçmişte yaşadığın korkular mı şimdi gün yüzüne çıkıyor diye de düşünüyorsun. Hakkında soru sorduğun insanları önceki hayatında tanıyor muydum acaba diye soruların oluşmaya başlamış. Acaba çocukluğumda yaşadığım bir travma mı beni bu kadar olumsuz etkiliyor ve olumsuz şeyler yaşıyorum diye düşünmekten de kendini alamıyorsun. Bunların mistik sebebi aslında iç bilgiliği hissettiğin acı ile susturulmuş olarak gözüküyor. Ama bu durumun hızlı ve etkili bir şekilde iyileşeceğini bil. Gerçekte içeriden dışarıya doğru iyileşme göstereceksin. Öncelikle kalbin acı, yalnızlık ve aldatılma duygularından kurtularak başlaman gerekiyor. Doğru yolda doğru şeyler yaptığını zaten göreceksin. Güzel bir Mart ayı geçirmeniz dileğiyle sevgili yay ve yükselen yay arkadaşlarımız.